Bodrum Yurttaş İnisiyatifi üyesi Ayhan Karahan, Pina Yarımadası'na giderek çalışmaları inceledi.
Burası 4 yıldır problemli. MNG'deyken burası dolgu falan nedeniyle mühürlendi, durduruldu. Ama firmanın ismi değişince firma inşaat faaliyetine başlıyor.
Alo.
Bir süre önce MNG Holding'den devraldığı arsa üzerinde çalışma başlatan Çankırı İnşaat'ın otel projesi gündemden düşmüyor. MNG Holding tarafından denize yapılan dolguların kaldırılmaya başlanmasının ardından Bodrum Yurttaş İnisiyatifi bölgede inceleme yaptı.
Hal böyle olunca siz gördüğünüzden ne anlıyorsanız ve resmi projeleri takip ederseniz.
Yurttaş İnisiyatifi Sözcüsü Ayhan Karahan, bölgenin çok hassas bir nokta olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Bölgenin coğrafyası değişmiştir. Sadece tahsis edilen alanın değil. Bölgenin coğrafyası değişmiştir. Başka ne diyor 2634 sayılı Turizm Teşvik Yasası? Diyor ki, tahsis yapıldığı andan itibaren eğer tahsisin yapıldığı firma 3 tane idari para cezasına çarptırılırsa 3 kez tahsis gene iptal edilir diyor. Evet, sayıyorum. 1. Sahil güvenlik buraya ceza yazdı. 2. Milas Kaymakamlığı idari para cezası yazdı. 3. Muğla İl Çevre Orman Müdürlüğü ceza yazdı. 3 tane ceza, idari para cezasına çarptırdı burası. Bu dahi tek başına tahsisin iptali için yeterlidir. Biz Bodrum Yurttaş İnisiyatifi olarak hukukçularımız hazırlık yapıyorlar. Tahsisin iptali için Muğla İdari Mahkemesi'ne müracaatta bulunacağız. Ve bir de şu da var. Şimdi firma burada dolguyu kaldırıyorum, ediyorum diyor. Peki o zaman inşaatı niye devam ettiriyorsun? Önce arazi eski haline gelsin, dolguyu kaldır. Buradaki denizin içindeki işgalini sona erdir. Ondan sonra inşaatına devam et. Burada da bir iyi niyet göremiyoruz.
Peki suyun, denizin içi şu an moloz ve kaya dolu. Bunların kaldırılması günler belki de aylar alacak.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söyleyecek yorum istersen.
Yani şimdi zaten biz şunu da talep edeceğiz bu bölgeyle ilgili. Biz kendimiz gerçekleştireceğiz ve bir rapor hazırlayacağız. Orman mühendisi, harita mühendisi, marin biyoloğu ve bir mimardan oluşan 4 kişilik bir ekiple biz bu bölgeyle ilgili, bu kıyıdaki dolguyla ilgili, bu dolgunun denize vermiş olduğu, kıyıya vermiş olduğu zararlarla ilgili bir rapor çıkaracağız. Yani bu rapordan da iyi bir fotoğraf çıkmayacağını düşünüyoruz. Yani durum ortada zaten. Ama biz bunu bilimsel olarak tescil ettireceğiz. Var olan fotoğrafı bilimsel olarak tescil ettireceğiz. Yani bu kıyının, bu denizin tekrar eski haline gelmesi, etmesi mümkün değil.
Ve bunun cezasız kalmasını da bizim vicdanımız kabul etmiyor. Kamunun da vicdanı kabul ettiğini düşünmüyoruz. Kamunun da vicdanı kabul ettiğini düşünmüyoruz. Bu nedenle kamu adına hareket edeceğiz. Hukuki bir süreç başlatacağız. Bu bölgeyle ilgili eylemliliğimizi asla ara vermeyeceğiz. Geçmişten bugün olduğu gibi. Şu anda gördüğünüz gibi işte şu kendi personelidir firmanın. O personelin bulunduğu yer falan, şantiye binası dolgu alanda duruyor. Şu anda denizin içinde görünüyor yani kıyı kenar çizgisi çektiğiniz zaman. Yani şantiye binasını niye kaldırmıyorsun orada? Madem dolguyu kaldırma konusunda iyi niyetli olduğunu iddia ediyorsun. Şantiye binan işgal alanda duruyor. O da bir işgaldir. Yani balık baştan kokmuş burada arkadaşlar. Balık burada baştan kokmuş.